Merhaba, uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size After Effects ile render alırken CPU yerine GPU ayarlarını nasıl kullanacağınızı göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bir After Effects'i açalım. Ben de 2019 kurulu, hemen After Effects 2019 açıyorum. Şimdi neden CPU yerine GPU kullanmak istiyoruz? Çünkü render alırken CPU GPU'ya göre biraz daha yavaş kalıyor. Biliyorsunuz GPU'lar günümüzde çok daha teknolojik ve ek özellikler barındırıyorlar. Özellikle Nvidia'nın GPU'ları Cuda teknolojisi barındırıyor ve bu Cuda teknolojileri de sizin efekt alırken veya render alırken çok daha performanslı bir şekilde bilgisayarınızı kullanmanızı sağlıyor. Şimdi After Effects açıldı. Şunu da kapatalım. Şimdi ilk yapacağım şey Files, Project Settings'e girmek. Burada direkt girdiğinizde zaten Project Settings'te şurada Video Rendering and Effect diyor. Yani video alırken ve efektleri uygularken neyi kullanayım diyor. Burada normalde Mercury Software Only seçilidir. Bunu şunu hale getiriyorsunuz arkadaşlar. GPU CUDA'yı seçiyorsunuz. Bu render alırken GPU'yu da kullanacağı anlamına geliyor. Eğer sizde eski versiyon varsa burada CPU ve GPU da yazabilir. GPU'yu seçeceksiniz ilk seçenek olarak. Daha eski versiyonlarda CS6'da falan bu ayarlar belki gözükmeyebilir. Onları da nasıl yapacağınızı göstereceğim. GPU seçiyoruz, OK diyoruz. OK dedikten sonra ikinci yapacağımız şey Edit kısmına giriyoruz arkadaşlar. Preferences bölümünde Previews'a giriyoruz. Previews'ta şurada Fast Previews bölümünde GPU Information var. Burayı açıyoruz. Burada Ray Tracing kısmını GPU yapıyoruz arkadaşlar. Ve hemen altında şu seçili değilse mutlaka seçin. Bu da eğer GPU'nuz listede yoksa diyor, ben Ray Tracing için, render için GPU'nuzun CUDA'larını zorlayacağım diyor. Bunu da enable yapıyorsunuz mutlaka. Ve şuraya bakıyorsunuz. Burada Cuda bilgilerinde gözüküyor mu gözükmüyor mu? Şu an bende gerçi gözüküyor. GTX 1660 Super. Size çıkmaya da bilir. Farklı bir şey de olabilir. Burayı da OK diyorsunuz. Ve bundan sonra After Effects'te yapacağımız iş kalmıyor. Render alırken artık GPU seçeneklerini devreye sokmaya çalışacak. Ama buna rağmen birazdan göstereceğim. Mesela yeni kartlarınız büyük ihtimal desteklenmeyecektir. Şimdi After Effects'ten çıkıyoruz. After Effects'in kurulu olduğu klasöre giriyoruz arkadaşlar. Bilgisayarım C, Program Files, Adobe, şurada kurulu After Effects 2019 klasörüne giriyorum. Support Files diyorum. Daha sonra buradaki dosyalar arasında Ray Tracing'i destekleyecek kart listesini bulmam lazım. R'ye basıyorum arkadaşlar. Şurada bakın Ray Tracer Supported Cards diye bir TXT dosyası var. Bu TXT dosyasına bir değişiklik yapmamız lazım. Sağ tuş yapıyoruz. Edit with Notepad++ diyorum. Bir kart listesi çıktı. Nvidia kart listesi çıktı. Desteklediği kart listesi. Dikkat ederseniz burada işte en son Titan 780, GTX 780 gibi kartlar var. Yeni kartlar yok bu listede. Büyük ihtimal sizin kartınız da olmayacaktır. Buraya bunu eklememiz lazım. Ama öncelikle tabii ki kartımızın ismini bilmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için kartınızın tam olarak ismini bilmiyorsanız eğer şunu yapacaksınız. Bilgisayarım sağ tuş, özellikler, aygıt yöneticisine giriyorsunuz. Aygıt yöneticisinde görüntü bağdaştırıcıları altında kartlarınız gözüküyor. Ben de şu an iki tane kart olduğu için iki kart gözüküyor. Buradan hangi kartı kullanıyorsanız o an onu buraya eklemeniz lazım. Tam olarak aynı ismi yazacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi şunu kopyalıyorum. Şuraya açtığım satıra yapıştırıyorum. Ve burada gördüğüm ismin aynısını yazıyorum. Şurayı değiştiriyorum. 1660 süper yazdım. Kaydediyorum. Yönetici olarak kayıt isteyecektir benden. Evet diyorum. Tekrar yönetici olarak açılacak. Notepad++ ve kaydediyorum. Burayla işimiz kalmadı. Şimdi buna rağmen <clears throat> bazen gene çalışmayabiliyor arkadaşlar. Özellikle eski versiyonlarda CS6 ve sonrası için tabii. Bu versiyonlarda gene çalışmayabilir eski After Effects'leriniz varsa. Bu sefer yapacağınız şey şu. Size bir dosya paylaşacağım. Bu dosyayı buraya atacaksınız arkadaşlar. Hangi dosya? OptiX diye bir dosyamız var. Bakın OptiX1.dll diye bir dosyamız var. Bunu verdiğim dosyayla değiştirin. Vereceğim dll dosyasıyla. Şurada dosya. Bunu değiştirin. Ne yapacaksınız? Şunu önce bir yedeğini alın arkadaşlar. Yalnız dikkat edin. Eğer hala çalışmıyorsa için söylüyorum. Çalışıyorsa zaten bu işlemi yapmanıza gerek yok. Yedeğini alın. Şöyle kopyala deyin, yapıştır deyin arkadaşlar. Şurada bir tane yedeği çıksın. Yedeğini aldıktan sonra şu OptiX 1 dll dosyasını bu klasöre atıyoruz. Ve buradaki klasörü değiştiriyoruz. Pardon, dosyayı değiştiriyoruz. Yönetici onayı istiyor. Yönetici onayını veriyoruz ve değiştiriyoruz. Bundan sonra büyük ihtimal artık sizin After Effects'iniz Cuda destekli kartlarınız için renderlarda bir performans artışı sağlayacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşılaşacağız. Herkese kolay gelsin.